Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an araba yok. Ben de biraz malzeme hazırlayacağım. Ee, size araba yokken videoyu çekmek istedim. Çünkü araba oldu mu arkadaşlar birazcık ya şimdi şey oluyor yani, konsantre olamıyorum videoya. Bir video böyle yapalım bakalım ne olacak. Bu arada burada video çekesim de gelmiyor. Neden diye soracaksınız arkadaşlar. Bu tür hafriyatları sevmiyorsunuz, taş. Ama yapacak bir şey de yok yani, burada video atacağız. Çoğunda video atmıyorum. Arkadaşlar burada çok zor oluyor ya. Vallahi. Aslında biraz da üşengeçliğime geliyor, anlıyor musunuz? Ya sohbet muhabbet tabii ki güzel oluyor sizinle. Buraların anasını ağlattık arkadaşlar. Buralar var ya sıkıntı. Her yerde taş. Bir tarafa taş ayıkla, bir tarafa toprak. Bizim Sezai izne gitti. Düğün vardı köyde. Düğüne gitti. üç yüz seksen beşte şimdi Gürbüz abi var. Eskiden metroda video çekmiştim arkadaşlar Gürbüz abiyle. Hatırlarsanız eski seyirciler hatırlar. Ee, iki yüz doksan Hyundai'de çalışıyordu. O yövmiye çalışıyor artık. Hep buralara geliyor. Ben şimdi şu malzemeyi buraya getirirsem arkadaşlar, ee, getirirsem çok güzel olacak çünkü burası yumuşak malzeme. Orada da malzeme yok. Arabalar gelemiyor. Yani bayağı bir sıkıştık.
Ufak tefek çekme işlemleri yapıyoruz. Taş olduğu için arabayı üstünden yürütemiyoruz. Şu an sıcak AdBlue doldurduk arkadaşlar makineye. Ter, öyle bir terliyorum ki şu an. Yani sormayın, klima çalışıyor ama fayda etmiyor. Buralar hep yüksek ya. Bir de çok bu YouTube'un çok ilerleyeceğinden umudum kesildi arkadaşlar ya bir ara. Yani eski videolar izlenmiyor. Bir şeyler eksik demek ki. Tam yapabildiğime inanmıyorum zaten. Ama bazılarınınki tutuyor, bazılarınınki tutmuyor. Biz de o tutmayan taraftayız işte arkadaşlar. Yani. Yani makinanın ağzına, Z'sine, A'sına, Z, ağzına dedim ya. A'sına, Z'sine kadar biliyoruz. Her şeyi gösteriyoruz, anlatıyoruz.
Neyse ya, sizin kafanızı şimdi onlarla şişirmeyelim. Bayağıdır video paylaşmadık. Nasılsınız arkadaşlar? Nasılsınız? İyi misiniz? Hayat, hayat çok zor. Çalışmadan geçinenler var mı ya? Ben yapamıyorum da. O da şimdi cumartesi pazar düğünümüz var. Edirne'ye gideceğim. Bugün video çekeyim dedim. Arkadaşlara bayağıdır video atmıyorum. <laughs> Sizler için arkadaşlar her şey. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Bir sürü malzeme çektik. Onun yarısı da taş. Taşlar da çıkıyor yani. Allah Allah. Niye terliyoruz ya? Sırılsıklam terliyorum ya. Hasta olacağım herhalde.
Çalışmayı her zaman arkadaşlar kova yönlendirir. Yani kovayla çalışan arkadaş kırıcıları yönlendirmesi lazım. Bakın, kırıcıyı nereden isterseniz siz oradan çalışması lazım. Çünkü senin nasıl rahat çalışacağın önemli. Ben şimdi bu taşı nasıl buraya istifliyorsam buna arabaya yol da yapmam lazım. Arabaya yol da yapmam lazım arkadaşlar. Bir şekilde bu malzemeyi buradan almamız lazım. Yani bakın şimdi şurayı ala ala gidiyoruz. Arabayı buraya sokmam lazım. Yani bu tarafına getirmem lazım bu malzemenin ki buradan bu malzemeyi alayım.
Taşlı hafriyatlar hep dert arkadaşlar ya. Buralar önemli arkadaşlar, bakın. Şuralar, olan yerler. Bunları sonradan aldırıyorlar. Şimdi taşı böyle buraya istifledik. Burayı alacağız. Kırıcı ufaktan üstlerini düzeltecek. Burayı bir düzelteceğim arkadaşlar. Araba buraya kadar gelecek. Taşı yükleyeceğim, göndereceğim ondan sonra. Hatta gelenlere taş da yükleyebilirim yani.
Arkadaşlar iyi seyirler. Taşın üstünde bu kadar oluyor arkadaşlar. Bakın taşların üstünde yürütüyoruz makineyi. İyi seyirler.